Almanya'daki taksiciler 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek olan 8 euro 50 sent asgari ücret uygulamasına tepki göstermek için bir araya geldi. 70'i aşkın taksici 8 euro 50 sent asgari ücret uygulamasının kendilerine kazanç olarak neler getirip neler götüreceğini görüştü. Büyük bir çoğunluğu Türk olan ve aralarında Alman, Suriyeli ve Lübnanlıların da bulunduğu taksiciler durum değerlendirmesi yaptı.
Salami gegeben habe und einige, die danach gefragt haben.
Taksiciler Essen şehrinde çalışan 500 aşkın taksicinin haklarını takip edebilmek ve arkadaşlarına gelişmeleri aktarabilmek için 6 kişilik bir temsilci grubu da seçti.
O arkadaşlar tekrar yeni toplantı veya yeni bir işverenlerle bir onların fikrini alıp diğer arkadaşlara belirtecekler. İleriki günlerde tekrar toplanacağız. Tekrar herhalde iyi bir orta yol bulacağımıza inanıyoruz. Ki bulmak zorundayız.
12 yıldır Essen'de taksicilik yapan Celal Yavuz ise aylık 600 euro civarında kayıplarının olabileceğini söyledi.
Bizim kaybımız bu düzenlemede 500-600 euro civarında bir kaybımız olacak. Yani bu kadar uzun çalışmaya biz buna hiç, hiç hak etmedik.